Evet efendim, Serap'la Seçim Gündemi programımız Erler Gayrimenkul sponsorluğunda TÜRKEV Ajans stüdyolarında devam ediyor ve bugün yılın ilk konuğu olan Sayın Orçun Şekercioğlu, Ümraniye Belediye Başkan Adayı bizlerle birlikteydi. Sözü kendisine veriyorum ve yeni yıl mesajıyla birlikte e, neler söyleyeceksiniz?
Evet, tekrar teşekkür ediyorum hem kanalınıza hem size Serap Hanım. Tabii yeni yıl güzellikler getirsin, bereket getirsin. E, gözyaşlarını alsın götürsün ve ızdırapları alsın götürsün. E, başta Filistin ve Gazze'deki kardeşlerimiz olmak üzere dünya mazlumlarına ferah olan bir yıl olsun. Biz e, P K K terörüne çok kurbanlar verdik. Yılın son ayında da maalesef e, çok sayıda evladımızı e, şehit olarak uğurladık. Bir an önce bu terör belasının da ülkemizin başından def- defolup gitmesini ben temenni ediyorum. Bu konuda da bir e, siyasetçi olarak yapmamız gereken neyse bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yapacağımızdan milletimizin, e, tüm kardeşlerimizin, dostlarımızın, gönül dostlarımızın hiçbir endişesi, şüphesi olmasın. İnanıyorum ki bir ve beraber olarak çok daha güzel yarınları inşa edeceğiz. Aslında bugün dünün yarınlarındayız. Aslında bugünü e, dün kurmuş olduk. Bugün çok daha güzel yarınları kurmak elimizde diye düşünüyorum. Bunu birlikte kuralım, güzel kuralım. Ee, sizlere de yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Kendime de Yeniden Refah Partisi'nin e, belediye başkan adayı olarak otuz bir Mart seçimlerinde üstün başarılar diliyorum.
İnşallah biz de diliyoruz diyelim efendim. Yeni yılda yeniden Refah Partisi diyoruz efendim. Kendisine ayaklarına sağlık diyoruz. Hoşça kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.